Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Wellbox Astor cihazı var elimde. Linux bir cihaz, uydu alıcı, Wi-Fi var, dahili Wi-Fi. Menüye baktığımızda kurulum, anten ayarları, motorlu anten ayarları, uydu listesi, TKGS, TP listesi var. Kanal düzenleme var, ağ ayarı var. Buradan ağ ayarı yapalım. Wi-Fi, yeşile basıp kablosuz ağları arıyoruz. Benim ağım burada. Hemen şifremi giriyorum. Wi-Fi'ye bağlantıyı sağladı. Ağ ayarları, dil, kilit kontrolü, zaman, zamanlayıcı ayarı, menü ayarı, renk ayarları, panel ayarları, uyku ayarı ve gelişmiş ayarlar var. Bu kısımda Xtream var, yazılım güncelleme var, internetten güncelleme var. VIP TV var. Bu VIP TV kendi içinde geliyor. Ulusal kanalları ücretsiz izlemenizi sağlıyor. Size gösteremiyorum ama görüntü kalitesi güzel, fiyatına göre oldukça faydalı. Ayrıca film ve diziler de var. Fırsat grubumuzu takip etmeyi unutmayın. Destek grubumuzu takip etmeyi unutmayın. Cihazın fiyatı şu anda 680 lira civarı ve sadece şu yer bile, yani şu özel yer, film dizilerinin olduğu yer bile bu fiyata değer diyebilirim. Eğer internetiniz de iyi ise uydu da kullanacaksınız. Fazlasıyla size yetebilecek bir cihaz. Dahili Wi-Fi olması güzel. Dediğim gibi içinde de ulusal kanalların, filmlerin, dizilerin olması güzel bir şey. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.